never was nice bodrum blok genelde çünkü boyunu şeydim bu model düz kırmızı paralar takla fırfır Gece benim ol diyor olamam çünkü kombinim ol diyor Flex Likler farklı maaşın eminim 11'im olmuyor Tamam güzelsin bu gece son diyor valla olmuyor Harbiden artık dalıyorsun Tamam okuyor ama bardak dolmuyor Bebeğim daha niye zorluyorsun Era 7 CJ dry by sürtüye bay bay Tabakta kay kay wow Kerokik vur my time, free my gang paraları saysa Yunu 101 ekmeği böldük pay pay Polis geldi bunu kaçtık night night No facebook no facetime konuşamam sadece paypal Bitch Çektim dumanı aldım Kurdum planlar, sahte dostlar hepsi yalanlar. Ey çektim dumandan, çok yol geldim yalan dolandan. Ey yalan palavra, bahsetme bana sakın paramdan. Ey ey ey, çektim dumanı, aldım kafandan. Ey kurdum planlar, sahte dostlar hepsi yalanlar. Ey çektim dumandan, yol geldim yalan dolandan. Ey yalan palavra, bahsetme bana sakın paramdan. Ey ey kazandım kumardan, çekil iş konser kanlı emniyet komiser sanki.